Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Miyuki Deniz Kızı figürünü resimlerle paylaşıyorum. Ortadan başlıyorum. dört turuncu, dört krem, bir turuncu, bir krem, bir pembe, bir krem, bir yeşil ve dört mavi boncukla başlıyorum. Daha sonra mavinin yanına bir mavi, ikinci mavinin yanına da bir mavi aldıktan sonra yeşilin yanına bir yeşil, pembe yanına bir pembe alacağım. Turuncu boncuğun yanına krem, daha sonraki kremin yanına bir krem ve üç turuncu boncukla da yukarı çıkıyorum. Dönüşte iki turuncu, dört krem ve iki mavi kullanarak aşağı indim. Son attığım mavi boncuğun çaprazına bir mavi atarak yukarı dönüyorum. Bir turuncu, bir krem, bir turuncu, bir siyah, bir turuncu ve bir kırmızı ile yukarı çıkıyorum. Çiçeğe başlamış olduk. Şimdi iki kırmızıyla dönüş yaptım. iki krem, üç turuncuyla aşağı iniyorum. Tekrar son attığım turuncu boncuğun çaprazına bir turuncu alarak başlıyorum. Bu sırada üç turuncu, bir krem, bir turuncu ve çiçeğin ortasına gelen altın boncuk var. Yukarıdan dönüş yaptım. Çiçeğin iki kırmızı boncuğunu aldıktan sonra turuncu boncuklarla aşağı iniyorum. üç turuncu, bir mavi boncukla sırayı tamamladım. Şimdi yukarı dönüyorum. Boş boncuk atladıktan sonra üç turuncu ve bir kırmızı ile yukarı çıkıyorum. Sonra da aşağı inip kulbu yapacağım. Bu kulbu yapmak için de bu iki turuncu boncuğun üstüne ikişer tane mavi boncuk getirip arasına bir boncuk atacağım. Deniz kızımızın yarısını tamamladık. Şimdi başlangıca tekrar geldim. Burada iki turuncu, dört krem ve iki mavi boncukla aşağı iniyorum. Şimdi altta tuğla tekniğiyle iki boncuk attıktan sonra çaprazdan dönüş yaptım. iki mavi, bir yeşil, bir pembe, bir turuncu, bir krem, üç turuncuyla yukarı çıkıyorum. Son attığım boncuğun çaprazına dönüş yaptım. Burada bu sırada iki turuncu, üç krem, bir turuncu, üç mavi de aşağı iniyorum ve tekrar iki boncukla tuğla tekniği yapıyorum. Bu tuğla tekniği yaptığım boncukların yanına bir mavi aldım. üç mavi ile dönüş yaparak bir dönüş yapıyorum. üç mavi, bir turuncu, bir krem, bir turuncu, bir siyah ve üç turuncuyla yukarı çıkıyorum. Son attığım turuncu boncuğun çaprazından dönüş yaptım. iki turuncu, iki krem, bir turuncu, bir krem, bir turuncuyla aşağı indim. Boncuklardan boş geçerek en alta yine tuğla tekniğiyle iki mavi boncuk attıktan sonra yanlarına bir boncuk daha attım. Şimdi yukarıdaki turuncu boncuğun içinden bir krem, iki turuncu, bir krem ve iki turuncuyla yukarı çıkıyorum. Son attığım turuncu boncuğun içinden tekrar aşağı döndüm. Bu sırada dört turuncu, bir mavi boncuğu, bir, dört turuncu ve bir mavi boncukla aşağı indim. Bu mavi boncukla kolumuzun boncuklarına başlamış olduk. Üstüne bir mavi geldikten sonra yukarıdaki boncuğu da, mavi boncuğu da koyup üç turuncu boncukla yukarı çıktım. Sonra aşağı inip kulbumuzu tamamlamış oldum. Aşağıda iki kez Tuğla tekniğiyle dört boncuk attıktan sonra kuyruğun yeşil boncuklarına geldim. Burada yeşil boncuklarla deniz kızımızın kuyruğunu yapmaya başladım. Figürümüzü tamamlamış oluyoruz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.